Kalp yetersizliği hastalarının durumunun takip edilmesi ve hastalığın gidişatının öngörülmesi için yapay zekadan yararlanılması amaçlanıyor. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyelerinin çalışması henüz proje aşamasında. Her şey yolunda giderse kalp yetersizliği hastalarının tedavisi için önemli bir adım olacak.
Kalp yetersizliği ülkede sık görülen kronik hastalıklardan biri. Türkiye'de erişkinlerin yüzde üç ila beşinde görülen hastalığın görülme sıklığı yaşın artmasıyla birlikte yüzde onlara kadar çıkıyor. Kalp yetersizliği bir yıl içinde yüzde otuz kadarı artan şikayetlerle kötüleşiyor. Hastalığın seyri de geç kalındığında daha kötü oluyor. Bu verilerden yola çıkan Marmara Üniversitesi, yapay zeka ve giyilebilir teknolojiyi kullanarak hastalığın ilerlemesini, erken tespit edilmesini hedefliyor. Epidemiyolojik verilere göre hastaneye başvuran her iki kalp yetersizliği hastasından biri sonraki beş yıl içinde yaşamını yitiriyor. Kalp yetersizliği hastalığı aynı zamanda altmış beş yaş üstü kişilerde en sık hastaneye yatış nedeni olarak saptanıyor. Bu durum bu hastalığın erken teşhis ve tedavisini daha da önemli hale getiriyor. Bu veriden yola çıkan Marmara Üniversitesi, giyilebilir teknoloji kullanılarak kalp yetersizliğinin yapay zeka ile daha erken tespit edilmesini sağlayacak ProHeart A I adlı projeyi hayata geçirdi. Beş üniversitenin katkı sunacağı projede, üzerindeki sensörler aracılığıyla kalbe ait bazı biyolojik verileri anlık izleyebilen ve aynı zamanda bu ölçümleri kaydedebilen giyilebilir teknoloji kullanılacak ve elde edilen biyolojik veriler klinik takip verileriyle yapay zeka temelinde algoritma geliştirilecek. Kalp yetersizliği ülkemizde ve dünyada en sık görülen kronik sağlık sorunlarından biri.